Karanlık gökyüzü, Firuze'nin içindeki fırtınayı yansıtırcasına siyaha bürünmüştü. Cam kenarında otururken gözleri uzaklara dalmıştı ama aklı geçmişin en derin yarasında gezinip duruyordu. Zihninde, susmuş cümleler, yarım kalmış dualar, acıya bulanmış hatıralar dolanıyordu. O gece, kalbinin en kırılgan yanını bastırmaya çalışsa da, gözlerinden süzülen yaşlar her şeyi ele veriyordu. Her ne kadar güçlü görünmeye çalışsa da, içinde hala kırılmamış ne varsa Kenan tarafından lime lime edilmişti. Kenan, kendi karanlığında yürürken, vicdanının çığlıklarıyla baş başa kalmıştı. Her şeyin bu noktaya nasıl geldiğini düşündükçe, nefesi daralıyor, kalbi sıkışıyordu. Firuze'nin gözlerinde gördüğü öfke, ona sadece suçluluk değil, aynı zamanda çaresizlik de hissettiriyordu. Onun karşısında, ne kadar konuşsa da artık sözcüklerin bir anlamı kalmadığını acı bir şekilde fark ediyordu. Çünkü kelimeler, kırık bir kalbi onaramıyordu. Zaman geriye alınamıyordu ve Kenan bunu geç de olsa anlamıştı. Ne kadar pişman olursa olsun, ne kadar özür dilese de Firuze'nin kalbine açılan kapı kapanmıştı bir kere. O kapının ardında artık sadece sessizlik, yorgunluk ve kendine yöneltilmiş binlerce soru vardı. Firuze, artık suskunluğuyla konuşuyordu. Gözleriyle sorguluyor, nefesiyle yargılıyor, uzaklaşırken bile yüreğini anlatıyordu. Geceler Firuze için bir hapishane olmuştu. Yastığa başını koyduğunda, kalbi uyumayı reddediyor, hatıralar onu esir alıyordu. Kenan'la geçirdiği zamanlar, tatlı anılar olarak değil, içini dağlayan hatalar olarak dönüp duruyordu zihninde. Her şey ne zaman bu kadar karmaşık hale gelmişti? Sevgiyle başlayan yol, nasıl oldu da ihanete sapmıştı? Firuze'nin içi bu sorularla yanıp tutuşuyordu. Kenan ise her sabah aynaya baktığında, karşısında sadece kendi silüetini değil, bir adamın düşüşünü de görüyordu. Güçlü olmak, her şeyi yönetmek sanmıştı. Oysa insan en çok sevdiğini kaybettiğinde anlardı ne kadar zayıf olduğunu. Şimdi anlıyordu. Sevgi zayıflık değil, bir kalbi taşıma cesaretiydi. Ve o, o cesareti gösterememişti zamanında. Firuze dışarıdan bakıldığında dimdik görünse de, içi harabe gibiydi. Herkes onun ayakta duruşuna hayranlıkla bakarken, kimse geceleri kaç kez yorganın altına gizlenip hıçkıra hıçkıra ağladığını bilmiyordu.
Çünkü Firuze güçlü görünmek zorundaydı. Hayat onu defalarca kırmış, o da her seferinde kırık parçalarını birleştirip yoluna devam etmişti. Kenan, Firuze'ye yaklaşmak için birçok kez adım attı. Ama her seferinde karşısında bir duvar buldu. Bu duvar, sadece uzaklaştırmıyor, aynı zamanda yüzyıllık bir yalnızlık hissi de veriyordu. Onun kalbine ulaşmak artık bir mucizeye bağlıydı. Ama Kenan vazgeçmedi. Çünkü içinde, Firuze'nin yüreğine dair hala yanmakta olan bir umut ışığı vardı. Bir gün Kenan eski anılarını toplayarak Firuze'nin kapısına dayandı. Onun ellerine, yıllar önce yazdığı ama asla vermeye cesaret edemediği mektupları bıraktı. Firuze mektupları alırken elindeki titremeyi gizleyemedi. Bu kağıt parçaları, belki de geçmişin en acı ama en dürüst yansımasıydı. Her bir satır, geçmişte söylenmemiş bir sözün yankısıydı. Firuze mektupları okudukça kalbi burkuldu. Her satırda bir hayal, bir pişmanlık, bir özlem vardı. Ama aynı zamanda her cümle, Firuze'ye zamanında değer verilmediğini hatırlatıyordu. Sevgi, geç kalınmış özürlerle değil, zamanında gösterilen ilgiyle büyürdü. Ve o sevgi artık onun için tükenmişti. Kenan'ın tek arzusu yeniden başlamak değildi sadece, aynı zamanda kaybettiği kadının gözlerinde yeniden kendini bulmaktı. Ama Firuze, artık onun gözlerinde değil, kendi yüreğinde yürümek istiyordu. Kenan'ın varlığı, ona artık yük gibi geliyordu. Firuze, ne kadar özlemiş olsa da, gururunun önünde eğilmek istemiyordu. İçinde hala bir çocuk gibi sevgiye muhtaçtı belki ama o çocuğu yıllar önce Kenan öldürmüştü. Onun yerine büyümüş, sertleşmiş, kabuk bağlamış bir kadın gelmişti. Artık sadece sevilen değil, saygı duyulan biri olmak istiyordu. Artık birilerinin gölgesinde değil, kendi ışığında yürümeyi seçmişti. Bir sabah Firuze, yeni bir hayata başlama kararı aldı. Eşyalarını topladı, yıllardır birikmiş ne varsa arkasında bırakmaya karar verdi. Geçmişin ağırlığını taşıyamazdı artık. Hafiflemek istiyordu. Ve en çok da kalbini hafifletmek. Kenan bu kararı duyduğunda, ilk kez gerçekten kaybetmenin ne demek olduğunu anladı. Çünkü bu kez giden, sadece bir kadın değil, onun ruhunun yarısını taşıyan bir parçaydı. Firuze gitmekle kalmamış, onun içindeki vicdanı da beraberinde götürmüştü. Vedalaşma anı geldiğinde, ikisi de göz göze geldi ama kelimeler yine kifayetsiz kaldı.
Sadece gözler konuştu. Firuze'nin gözlerinde geçmişin ağırlığı, Kenan'ınkinde ise çaresizlik vardı. Onlar birbirlerine vedayı sessizce etti. Bu, bağırmadan ayrılan iki kalbin çığlığıydı. Firuze yeni bir şehirde yeni bir hayat kurdu. Her şeye yeniden başlamak kolay olmadı ama özgürlük onun için acının içinden doğan bir ödüldü. Yeni sabahlar, yeni umutlarla doğarken, geçmiş sadece hatıralarda kaldı. Ve o, artık geçmişe ait yaşamıyordu. Kenan, her sabah uyanıp boş duvarlara baktığında, Firuze'nin yokluğunu iliklerine kadar hissediyordu. Onunla geçirdiği her an şimdi birer ceza gibi zihninde dönüp duruyordu. En büyük kaybın, en çok sevdiğin olduğunu geç anladı. Ama o farkındalık artık hiçbir şeyi değiştirmiyordu. Firuze ise geçmişin gölgesinden sıyrılıp, kendi adımlarını atmaya başladı. Artık her cümlesi kendine aitti, her kararında kendi iradesi vardı. Aşk onu büyütmemişti ama acı onu olgunlaştırmıştı. Bu olgunluk, ona yeni bir yol çizmişti. Bir gün deniz kıyısında yürürken rüzgar saçlarını savururken içinden sadece bir cümle geçti: "Affetmedim ama özgürüm." O cümleyle içindeki tüm ağırlıklar döküldü. Çünkü Firuze, affetmenin değil, unutmamanın gücüne sahipti. Kenan ise o gece eski bir sandıktan Firuze'ye ait bir kolyeyi çıkardı. Ellerinde döndürürken, içinden sessizce, "Keşke zaman geri dönseydi," dedi. Ama zaman dönmüyordu. Sadece insanlar değişiyor, yaralar kabuk bağlıyordu. Hayat, Firuze için artık başkasının gölgesinde değil, kendi göğünün altında devam ediyordu. Kendi yağmurunu, kendi güneşini, kendi fırtınasını yaşıyordu. Ve en çok da kendiyle barışmıştı artık. Bu da en büyük zaferdi. Kenan için ise her gün, Firuze'ye dair yeni bir pişmanlıkla başlıyordu. Onun bıraktığı boşluk, hiçbir sözle dolmuyordu. Çünkü bazı insanlar bir daha asla geri gelmezdi. Ve bazı hatalar, bir ömür affedilmezdi.